Heykel deyince aklıma bir anı geliyor Mehmet. Onu anlatayım ben size. Şimdi arkadaşlar benim ailem Muğla'da biliyorsunuz. Söylemeden edemeyeceğim. Hangi köyde Mehmet? Armutçuk'ta. Ben Armutçukluyum biliyorsunuz arkadaşlar. Oradayım yani. Şimdi orada oturuyorlar. Ben de o evi kendi evim gibi görüp zaten bizim ev sayılır. Anne babamın evi de olsa kendime göre süslüyorum. İşte deniz taşları döşedim, çiçekler dikiyorum falan. Her gittiğimde çok hoşuma gidiyor. Toprakla oynamak, betonla oynamak, harç kaymak. Okumasam belki inşaatçı olabilirdim evet. Yani belki bir küçük bir oda benden çıkabilirdi. Ama bir gün evin girişine şöyle iki tane blok, hani araba girer tarzı girişler vardır ya, kaydırmalı kapılar, demir kapılar, dış bahçe kapısı. Müstakil bir ev, köydeki köy evi zaten. İki tane şöyle blok yaptım. Üstüne de basit yol kenarı satarlar ya böyle Mehmet alçıdan heykeller vardır. İçinde saksı tutar böyle kız çocuğu. İçine çiçek dikmelik falan. İki tane heykel aldık. İşte o kenarlara diktik. İçine beton döküp ters çevirip böyle diktik falan filan. Bence gayet güzel oldu falan filan. Böyle hoşuma da gitti. Bir gün dışarıdan bir abimiz geldi. Yani ilk defa köye geldi arkadaşlar. Ben de hünerlerimi göstereceğim. Şimdi sonuçta sadece öğretmen değilim diyorum. Bak elimde harçla tutuyorum. Bak bunları ben yaptım. Abiye göster. Tamam bak bunları işte ben yaptım abi. Taşları ben düşürdüm falan. Yani ben etkileneceğini bekliyorum. Yani bana bir övgü ne bileyim vay be helal olsun bana böyle bir şey bekliyorum evet. Heykellere baktı baktı onlara. Dedi ki bu putları buraya niye diktin dedi. Putları buraya niye diktin? Put nasıl yani? Bana göre put değil onlar. Yani sadece bir taş, süs ama bakın arkadaşlar mantık ne? Bakış açısı. Ha belki o öyle gördü. Belki bizim köylüler de öyle görüyor Mehmet. Ben köyden geliyorum Ankara'ya düşünsene. Ankara'ya geldik. Burada ders çekiyoruz. Akşamları bizim o heykelin etrafında mum dikseler. Etrafında aynı düşünsene. La la la. Yaşasın Saadettin'in putları <laughs> falan diye. Düşünsene burada o kadar çalış, emek ver öbür dünyada. Hoca put dikmişsin. Nasıl put ya? Açıyorlar bizim köylüler. <laughs> Benim adıma ana, ana <laughs> deyip öbür dünyada odunlar altta falan böyle. Böyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Yani artık bakış açısı. Bak ben taş parçası olarak görüyorum ama insanlar öyle görüyorsa sıkıntı olabilir. Bakın İslamiyet'te